Kale burası ya. Bu düşman takım, bu bizim kale.
Evet, şimdi yanımda Ayça var. Ona bazı futbol terimlerini soracağız. Bakalım bize anlatabilecek mi? Offside nedir?
Offside şöyle oluyor. Fenerbahçe'yiz, tamam mı? Abi çok zorlanacağım ya.
Abi doğumundan anlattın ya. Bak.
Kale burası ya. Bu düşman takım, bu bizim kale.
Düşman. Enemy.
Düşman ve benim kendi takımımdan düşman kalesi. Bu düşman ve bu benim.
Oğlum savaşta mısınız abi?
Allah aşkına şunlarla anlatabilir miyim?
Düzgün anlat. Heh.
Bu şimdi düşman kalesi değil, bu bizim kalemiz. Tekrar baştan. Bu bizim kalemiz. Bizim adam ya. Bizim adam gelse buradan vursa.
Baba öyle değil o bak.
Düşman kaleye. Ve oradaki düşman adam ondan önce ise kaleye yakınsa bizim gol offside oluyor.
Bak bak.
Fenerbahçeli olduğumuz için tabii ki her zaman offside oluyor.
Bak senin ayağında top varsa ve sen ayağında top var. Tamam, sen ceza sahasına geçmişsin ve sen topa vuruyorsun ve senin önünde rakipten başka kimse yoksa, yani rakip takımların hepsi senin arkandaysa ve sadece kaleci varsa offside.
Ve kaleye en yakın sensen. Aynen öyle.
Doğru mu?
Düşmandan biri varsa o.
Düşman <laughs> değil oğlum, rakip rakip. Osmanlı'da mısın abi? Düşman ne? Yok Yeniçeri.
Bence doğruydu bu arada.
Sizce doğru anlattı mı? Yorumlarda bekliyoruz.